Bak şimdi deniz, denize bak şimdi nasıl oluşuyor bak denizde. Bak bak bak.
Kanka bu bizi de alır biliyor musun?
Çek. Ana! Daha oğlum.
Kanka kaç.
Görüntüye bak oğlum. Of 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 oğlum çekemiyorum. Depolama bitti. Allah kahretsin.
Teknelere bak.
Teknelere bak, uçtu gitti.
Tekneler hep ters döndü. Oğlum tekneye bak, havaya kalktı.
Oo!
Tekneyi görmedim. Küçük küçük tekne havaya fırladı.
Tekneyi fırlattı havaya.
Abi restoran gitti.
Hangi restoran?
Uzunlar, uzunlar.
Uzunlar gitti, uzunlar.
Uzunlar yalan oldu.
Bak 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 tekneye bak.
Abi tekneyi uçurdu ya.
Şuraya bak ya.
Oo, aha! Bir şey uçtu lan yere. Şeye, denize. Şey o bir tane şey var ya. Ekmek şeyi gibi.
Mahsur kaldı bak.
Aa, çatıyı matıyı götürdü bak çatıyı. Baba çatıyı. Abi çatıyı aldı, çatıyı aldı baksana.
Mahsur kaldı.
Çatıyı aldı götürdü.
Kara deryası bu. Adamlar denize mahsur kaldı. Şimdi dolu geliyor.
Ya var ya böyle bir şey yok ya.
Yok abi böyle bir şey ya.
Vallahi böyle bir şey yok.
Abi adamlar baksana mahsur kaldı bak.